E, bildiğiniz üzere belediyemizin başlatmış olduğu çocuk korosu seçmeleri bugün gerçekleştiriliyor ve içeride de herhalde çocuğunuz bulunuyor. E, hem bu tarz faaliyetler hakkında yorumunuzu merak ediyorum hem de çocuğunuzun belki böyle bir yeteneği var ve bu keşfetmesi için güzel bir imkan sağlanmış oluyor. Düşüncelerinizi alabilir miyim acaba? <laughs>
Ee, Ilgım Akkoyun ben. Kızım Pera, Pera Akkoyun içeride. Yani çok heyecanlıyız, o da çok heyecanlı. Ee, kesinlikle güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Ee, hani ilk kez mi yapılıyor bilmiyorum ama ben ilk kez duydum. Ee, ve hemen zaten ilk gün biz başvurduk galiba. Sonra süre uzadı vesaire, onu bekledik. Ee, yani bir yeteneği olduğunu düşünüyorum kızımın kesinlikle. Şu an zaten piyano dersi alıyor. O yönde biraz ilerletmeyi düşünüyoruz. Bizim için mükemmel bir fırsat.
Ben Emine Koçak, Çınar Koçak oğlum içeride, annesiyim. Böyle bir seçmelerin olduğundan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çünkü sesi var, böyle bir yeteneği var. Hani birinin elinden tutması lazım. Başkanımızın da böyle bir şey yaptığı için çok teşekkür ederiz. En azından böyle kazanırsa, kurslara devam ederse çok da memnun oluruz.
Adım Çınar Koçak, on üç yaşındayım. Bugün burada olduğum için çok mutlu hissediyorum. Ee, ve buranın açılması gerçekten çok iyi bir e, şey yani. Çünkü e, biliyorsunuz sesi güzel olan çocuklar var ve paralı kurslara gidemiyorlar, konservatuarlara gidemiyorlar. Onlar için çok iyi bir e, düşüncelik olmuş öncelikle. Ve içimi döktüğümü hissediyorum şu an. İçeride çok mutluydum, kalbim atıyordu. Çok korktum yapamayacağım diye ama yaptım.
Hoşlandım, çok sevdim aslında. Yani böyle şarkılar bana güzel bir duygu gibi, duygu oluyor yani.
Ayşe Naskar. Ee, bu koroya katıldım çünkü yani müzikle ilgim olduğunu düşünüyorum birazcık da. Müziği de seviyorum. Yani ve katılmak istedim. Benim için eğlenceli oldu. Heyecanlıydı.
Benim adım Kerem Karataş.
Peki Kerem, çocuk korosu seçmeleri sana neler hissettirdi ve şarkı söylemeyi seviyor musun? Düşüncelerini anlat bana.
Evet, çok güzel, çok güzel hissediyorum. Çok da heyecanlıyım.
Peki şarkı söylemeyi seviyor musun?
Evet.
Neler söylüyorsun mesela?
Hangi şarkıları söylemeyi seviyorsun?
İzmir Marşı'nı.
Peki buradan bize İzmir Marşı söylemek ister misin şu an? Kısacık. Bir iki cümle.
Peki.
Hadi söyle bakalım. Kameraya bak, söyle.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Zeynep Ebrar Akbaş.
Zeynep'ciğim, bana duygularından bahseder misin çocuk korosu hakkında?
Çok güzel bir yer. Aslında böyle belediyemizin böyle şeyler yapması bizim için çok eğlenceli oluyor. Ee, katılmaktan çok zevk alıyorum. Ee, güzel vakit geçiriyoruz.
Merhaba, benim adım Halil İbrahim. Koro seçmeleri için gelmiştim. Ve yani buradan buradan çok memnun kaldım. Buranın açılmasını çok istiyordum. Burada ben çocuk koroları için, çocuk şarkı söylemek için gelmiştim buraya. Burası çok güzel. Ben bundan çok memnun kaldığım için hoşuma gitti bir bura.
Tamam.
E, merhabalar, öncelikle ben Bengi Akbaş. E, kardeşim koro seçmelerine katıldı, Zeynep Ebrar Akbaş. Onun destekçisiyiz, onu getirdik bugün. E, sesinin farkına varmasını sağlayacak aslında bu etkinlik. Bunun açısından da çok mutluyuz. E, onu kendini tanıması, kendine yönelik aktiviteler yapması bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Belediye başkanımızın da yapmış olduğu bu etkinlikte dolayı, etkinlikten dolayı e, kardeşimi böyle bir programa geldik.
Benim ismim Beren Süer.
Berencim, neler hissediyorsun? Bana düşüncelerini anlatır mısın?
Ee, Ben geldiğim için çok mutluyum. Çok seviyorum müziği. Yani yeteneğim olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki annem de öyle düşünüyor. İnşallah verimli sonuçlar çıkaracağız.
Ee, faal...
Adınızı soyadınızı alayım.
Adım Sermin Süer. Ee, çok heyecanlıydı kızım ve onu desteklemek için geldim. Ee, ve bence çok e, güzel bir etkinlik gerçekten. Ee, bir arada olmaları, sosyalleşmeleri, e, sonra bunu yani inşallah faaliyete katılmaları harika olacak. Ee,
Yani çocuğunuzun böyle bir yeteneği olduğunu düşünüyor muydunuz?
yani öğretmenimiz de fark etti aslında. Ben sadece e, çok şarkı söylemeyi seviyor. Sürekli de şarkı dinliyor. E, etkili olacağını düşünüyorum. En azından sosyalleşmesi açısından da çok iyi olacağını düşünüyorum. İnşallah iyi olur.
Çok müzik kulağım olduğu için çok şanslıyım. Çok seviyorum. Böyle tarzlar etkinlikleri çok seviyorum.
Peki e, bir çocuk olarak böyle kültürel, sosyal etkinlikler sizler için düzenleniyor. Belki sen ileride büyük bir şarkıcı olacaksın. Bununla alakalı neler düşünüyorsun?
Yani çok güzel şeyler düşünüyorum.
Anlat bana.
Yani ne bileyim, çok güzel şeyler.
Peki şarkıcı olmak ister misin?
Evet.
Hangi şarkıları biliyorsun?
Magusa Limanı, yerli çiçeğimsin. Başındaki almayı şu karşıki dağda.
Peki şu an bana ufacık hangisini söylemek ister?
Şu karşıki dağda.
Hadi bir, iki, üç.
Şu karşıki dağda.
Lambalar yanar şu karşıki dağda, lambalar yanar.
Sesimin güzel olduğunu düşünüyorum ilk başta ve bu konuda ilerlemek istiyorum. Güzel sanatlara hazırlanıyorum zaten. Eee, çocuk korosunu görünce de çok heyecanlandım. Hemen başvuru yaptım gezip ve böyle şeyler bence çok güzel. Bu etkinlikler.